Kerem Alışık, o doğduğunda takvimler 5 Haziran 1960'ı gösteriyordu. İstanbul'un Nişantaşı semtinde sanatçı bir çift olan Sadri Alışık ve Çolpan İlhan çiftinin biricik oğlu olarak dünyaya geldi. Yazar Attila İlhan da dayısıydı. Büyük bir aşkın meyvesi olarak huzurlu bir aile ortamında büyüdü. Ailesi üzerine titriyordu. Sadri Alışık'ı tercüme edilmesi mümkün olmayan, hayatı da filmleri gibi yaşayan, küçücük mutluluklarla yetinebilen birisiydi şeklinde tanımlayan Kerem Alışık, tek başına bir konservatuardı. Şarkısıyla, şiiriyle, resmiyle müthiş özellikli bir adamdı. Ülkesinin bütün yüreklerine ulaşan samimi, fedakar, candan, önce insan ama hep yanında, hep Çolpan İlhan. Onun sağı, solu, altı, üstü hep Çolpan İlhan. Bütün bu başarılarında en büyük pay sahibi diyebilirim. Filmlerinde hep ofsayta kalan bir adamdır. Ama hayatın içinde tek golü Çolpan İlhan'dır diyerek anlatmıştı. Tüm bunların yanında babası bir o kadar da sertti. Öyle ki babasına günaydın demeye çekindiği olurdu. Postadan Behzat Uygur'a verdiği röportajda babası Sadri Alışık'ı şöyle anlatmıştı Kerem. Sertliğiyle ilgili hikaye anlat desen 100 tane sayarım da komik deyince gelmez aklıma. Öyle bir korkuyordum ki babamdan, utancımdan günaydın demedim diye dayak yemiştim. O kadar çekinirdim işte, kara komedi, acaba kızar mı günaydın desem diye düşünüyordum. Sen bana niye günaydın demiyorsun dedi, tık bir tane vurdu. Sonra her gün günaydın demeye başladım. Babam ben uyurken severmiş beni. Erkek çocuğunu kucağına aldığını hiç görmedim babamın. Kerem Posta'dan Alev Gürsoy Cimin'e verdiği röportajda annesi Çolpan İlhan'la ilgili ise şunları söylemişti. Hayatını eşine, işine, ailesine adamış bir kadındı. Bir örümcek ağı gibi ince, naif ama asla kopmayan farklı biriydi annem. Güzel sanatlar mezunuydu ama en güzeli, güzel yaşama sanatını başarmış ve bize göstermiş biriydi. Üzerime titreyen, bize direnmeyi, güvenmeyi, sevmeyi, özgürleşmeyi öğreten bir anneydi. Anne kokulu mavilikler emanet etti kalbimize. Beni öyle sevdi ki onun sevgisini görünce kendi sevgimden utandım. Kerem sanatçı bir ailenin içine doğmasına karşın küçük yaşlarda bu yöne hiç meyletmemişti. Onun aklı toptaydı. Bir süre Anadolu Üsküdar Spor Kulübü'nde top koşturdu. Ailesi de destekliyordu onu. Babası maçlarını izlemeye gelirdi ve özellikle okumasına önem verirlerdi. Her gün düzenli okuma saati vardı.
Kerem başta biraz kaytarmak istese de zamanla çok sevdi okumayı. Yatılı okulda eğitim aldığı dönemlerde okul sonrası 5 saat dışarı çıkıyorlardı. Hemen sinemaya gider, bütün filmleri seyrederdi. O günlerde sinemaya sadece izleyici olarak merak duyuyordu. Ama sanat sevgisi başlamıştı bir şekilde. Askerliğini Gölcük'te Bahriyeli olarak yapan Kerem, 1988 yılında oyuncu Sibel Turnagöl'le nikah masasına oturdu. Bu evlilikten bir oğlu oldu ve oğlunun adını Sadri koydu. O zamanlar halen oyunculukla alakası yoktu. Ancak böylesine ünlü bir ailenin çocuğu olduğu için herkes tarafından tanınıyordu. Dönemin popüler yakışıklılarından biriydi. Sibel ve Kerem çifti örnek bir aile gibiydiler. Çolpan İlhan'la Sadri Alışık bu güzel ailenin üzerine titriyordu. Mutlu aile tablosu 1992 yılının sonlarına dek sürdü. Çifti boşanmaya götüren sebepse Kerem Alışık'ın Nazan Şoray'ın evine girip çıkarken çekilmiş fotoğrafları oldu. Gerçi bu fotoğraflardan önce de Kerem Alışık'ın eşini aldattığı yönünde iddialar ortaya atılıyordu. Ancak bu fotoğraflar Sibel ve Kerem çiftini adliyeye götürdü. Sonraki 2 yıl boyunca Kerem Alışık ve Sibel Turnagöl yalnızca küçük Sadri'nin okul törenlerinde ve doğum günlerinde bir araya geldiler. Nazan Şoray olayından sonra Sibel Kerem ikilisini birbirine düşüren olaysa 1995'te yaşandı. Bu kez sahneye çıkmaya karar veren Sibel Turnagöl'ün çektirdiği cesur pozlar sorun yaratmıştı. Kerem Alışık bunun üzerine oğlunu yanına almaya karar verdi. Bunun için kampanyalar bile düzenledi. Ancak ailenin sağduyulu annesi Çolpan İlhan araya girerek bu tartışmalara son verdi. Nazan Şoray'la ilişkisi sona erdiğinde herkes Kerem Alışık'ın çocuğunun annesi Sibel Turnagöl'e döneceğini sanmıştı. Ama öyle olmadı. Aynı dönemlerde Kerem Alışık canı gibi sevdiği babası Sadri Alışık'ı toprağa verdi. Büyük bir yıkım yaşamıştı. Behzat Uygur'a verdiği röportajda babasının ölüm anını şöyle anlatmıştı. Helalleştim. Babam yoğun bakımdaydı. Eli elimde. Annem babamın göğsüne kapanmış, gitme Sadri diye bağırıyor. Gözlerime yağmurlar yağıyor, açamıyorum. Babam bir an gözünü açtı, bir anneme baktı, sonra dönüp bana baktı. Sanki gülüyordu. Kucağımda helalleşerek kaybettim. Ünlü oyuncu babasını kaybettiğinde hissettiklerini ise Posta'dan Alev Gürsoy Çimin'e verdiği röportajda şöyle dile getirmişti. Kör oldum, sağır oldum, lal oldum, katılaştım, kayalaştım, kala kaldım. Bütün kelimelerim, sevinçlerim, umutlarım sular altında kaldı. Yollarım kapandı. Denize, gökyüzüne uzak kaldım. Aslında o hiçbir yere gitmedi ki. Kalbime geldi, aklıma geldi. Ama işte insan kaderini yaldızlı ciklet kağıdı gibi düzeltemiyor.
Kendini toparlamaya çalışırken oyunculuğa merak salan Alışık, Fırtınalar adlı ilk dizisi için kamera karşısına geçti. Babasının oyuncu olduğunu görememiş olmasıysa hayattaki en büyük keşkesiydi. Babası onun oyuncu olacağına hiç ihtimal vermiyordu. Annesi ise bu süreçte Kerem'i sonuna kadar destekledi. Sadri Alışık gibi bir ustanın oğlu olduğu için Kerem de oyunculuğa çabuk ısındı. Bu ilk dizinin setinde tanıştığı Ebru Gündeş'le kısa ama bol sansasyonlu bir aşk yaşadı. Söylenenlere göre Ebru çok kıskanç bir aşıktı. Sadri Alışık gecesinde Sibel Turnagöl ve Kerem Alışık'ın yan yana çekilen fotoğraflarını görünce deliye döndü. Bu arada Turnagöl araya girmiş ve kafaları allak bullak eden bir açıklama yapmıştı. Oğlumuz Sadri yeniden evlenmemizi istiyor. Oğlum ne derse o olur. 4 yıllık ayrılığımız süresince ikimiz de evlenmedik. Zaten Sadri bu tür şeylere karşı, Kerem veya ben başka kişilerle evlilik yapamayız demişti. Bu sözlerden sonra Kerem Alışık ve Ebru Gündeş aşkı da fazla uzun sürmedi. Alışık bir röportajında Ebru Gündeş'le yaşadığı ilişki hakkında şunları söylemişti. Ebru Gündeş olayı bir boşluğun içinde oldu. Babamı çok büyük bir mücadeleden sonra kaybetmiştik. İş gerginliği, eşimden ayrılmıştım filan. Ebru Gündeş böyle bir keşmekeş içinde ortaya çıktı. Kısacası yaşadığı aşktan pişmanlık duyuyordu. Ayrıldıklarında yine herkes onun Sibel Turnagöl'e döneceğini sanıyor ya da öyle olmasını umuyordu. Ama yine beklendiği gibi olmadı. Çünkü Alışık bu kez de Aydan Şener'le büyük bir aşk yaşamaya başladı. Çift Kumru dizisinin setinde tanışmıştı. Başta aşklarını inkar etseler de bu inkar çok uzun sürmedi. Tabii Sibel Turnagöl bir kez daha devreye girdi. Olaylar Aydan Şener'in Kerem beni Sadri ile tanıştırdı, çok tatlı bir çocuk demesiyle başlamıştı. Turnagöl'den gelen cevapsa çok keskindi. Hayır, bu doğru değil. Kerem Sadri'yi kiminle tanıştırıp kiminle tanıştırmayacağını çok iyi bilir demişti. Böyle böyle atışmalar devam etti bir süre. Sevgilisiyle eski eşi arasında kalan Keremse orta yolu bulmaya çalışan açıklamalar yapıyordu. Aydan ve Kerem'in aşkı ortaya çıktıktan sonra gazetelere şöyle yansımıştı. Yaklaşık bir yıldır birlikte olan Aydan Şener'le Kerem Alışık aşkı da düşman çatlatıyor. Maço görüntüsünün altında romantik bir kişiliği yatan Kerem Alışık, sevgilisi Aydan Şener'e aşkı temsil eden siyah inciyi gerdanlık olarak yaptırarak hediye ediyordu. Şöhretin doruklarında erkeklerin gözlerini ayıramadığı güzel kadınlarla birlikte olmak kolay değildi.
Bu aşk pek çok kişiye Kerem-Sibel çiftini unutturmuştu. Kerem ve Aydan'ın uyumu herkesi çok etkiliyordu. Ama ne yazık ki bu birliktelik de mutlu sonla bitmedi. Lakin artık iki iyi dost olmuşlardı. Yıllarca basın mensuplarından kaçan eski sevgililer Oscar ödülleri sırasında bir araya gelmiş ve bunun bir dost buluşması olduğunu söylemişlerdi. Kerem Alışık, "Biz Aydan'la çok iyi iki dost ve arkadaşız. Bir zamanlar kendisini çok sevdim. O da beni çok sevdi. Çok büyük bir aşkın ardından kendisiyle yeniden karşılaşmak beni sevindirdi" derken aydan Şener ise "Ben Kerem'le yıllardır hiç bu kadar yakın olmamıştım. Şu an çok heyecanlıyım ama biz artık iki dostuz. O çok kıymetli bir insan" demişti. Usta sanatçı daha sonra Songül Öden'le de bir süre birliktelik yaşadı. Sanat yaşamına dönecek olursak Kerem Alışık bu ilk dizi denemesiyle büyük beğeni topladı. Fırtınaların ardından Ah Nalan, Oyun Bitti, Böyle Mi Olacaktı, Yanlış Saksının Çiçeği, Mualla, Şükran Büfe, Hicran, Zehirli Çiçek gibi televizyon dizilerinde rol aldı. Tiyatro sahneleriyle tanışmasıysa Tiyatro Kedi'de Hakan Altıner'in yönettiği Fehim Paşa Konağı adlı oyunla olmuştu. 2000 yılındaysa ilk sinema filmi deneyimini yönetmenliğini gazeteci Savaş Ay'ın yaptığı Dansöz filmiyle yaşadı. Artık Beyaz Perde, sahne ve televizyon ekranlarında boy gösteriyordu. Herkesin Gözü Önünde, Aşk Olsun Aşk, Ağır Roman, Kadıncıklar, Selvi Boylum Al Yazmalım gibi tiyatro oyunlarında ve Beyoğlu Rüyası, Baykuşların Sanatı, Yarın Geç Olmayacak, Şarkılar Seni Söyler, Aşk Mahkumu, Horoz Sedat, Mühim Olan Aşkımız, Hababam Sınıfı Askerde, Kör Düğüm, Kartallar Yüksek Uçar, 72. Koğuş, Mevsim Çiçek Açtı, Yol Ayrımı, Ben Onu Çok Sevdim gibi dizi ve filmlerde oynadı. Usta oyuncunun son projesi ise ATV ekranlarında yayınlanan Bir Zamanlar Çukurova adlı diziydi. Bu dizide hayat verdiği Fekeli karakteriyle oldukça geniş bir kitlenin sevgisini kazandı. Çünkü canlandırdığı karakter de çok sevilmişti. 2005 yılından beri annesi Çolpan İlhan'la birlikte kurduğu Sadri Alışık Kültür Merkezi'nde eğitmenlik yapıyor Kerem. 13 Mayıs 2008 tarihinde İstanbul Gösteri Merkezi'nde düzenlenen 14. Kral TV Video Müzik Ödülleri'nin sunuculuğunu Berna Laçin'le beraber yaptı. Kerem Alışık oyunculuğun yanı sıra şiirde yazıyor. Yayınlanmış şiir kitapları ve şiir albümleri bulunuyor. Bunlar dışında pek çok ödüle layık görülen sanatçı, 2004 yılında Beykoz Belediyesi'nden televizyon dizisi yıldızı, Pertevniyal Lisesi'nden yılın erkek tiyatro oyuncusu ödülü ve 2006 yılında Magazin Gazetecileri Derneği'nden Selvi Boylum Al Yazmalım oyunuyla en iyi erkek tiyatro oyuncusu ödülünü aldı.
Kerem 2014 yılının Temmuz ayında biricik annesi Çolpan İlhan'ın ölümüyle adeta yıkıldı. O dönemlerde yaşadıklarını Hürriyet Kelebek'ten Ömür Gedik'e verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Annemdi, arkadaşımdı, öğretmenimdi benim. 4 ay kadar okula hiç uğramadım. O dönem devam da edebilirdi. Ama Çehov'un dediği gibi bizi çalışmak kurtarır. Eve kapanıp acılarınla kendini bitirerek yaşamayı ne kadar başarabilirsin ki? Acın hep seninledir, Allah unutturmasın. Ama insan üretmek, çalışmak, hayata tutunmak zorunda. Bu konuda anneme örnek aldım. Çünkü o da aynısını yapmıştı. Çolpan İlhan ve Sadri Alışık'ı özlemle anıyor, Kerem Alışık'a ise sanat yaşamında başarılar diliyoruz.